Girin. Kapı açık. Hayatım,
Şey, e, bak... E, hala anlamak istemiyorsun beni.
sonunda bana geldin. Şampanya ister misin?
Yok. Sağ ol. Bundan sonra birbirimizi görmesek daha iyi olacak.
Sevgilim, bugün alyanslara baktım. Ben şöyle sade bir şey istiyorum. Ama belki sen daha değişik bir yüzük istersin.
Nur yeter artık! Kafandan nasıl delice şeyler geçiriyorsun anlamıyorum ama yeter artık!
Murat! Benimle böyle konuşma!
Bak ben Murat değilim. Adım Kenan. O gün teknedeki de bendim. Murat değil.
Murat, sen neden bahsediyorsun? İki yıldır seninle gece gündüz beraberim.
Bak Murat yaşamıyor artık. Dinle. Senin tedaviye ihtiyacın var. Sen hastasın.
Sen... Sen... Sen ne?
Yeter! Tamam, yeter artık. Nur, Nur, kendine gel. Hadi toparla kendini. Hadi canım. Kendine gel.
Seni bırakacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Sen benimsin, artık bırakmam.
Ulan.
Neler yapabileceğimi bilmiyorsun. Ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsun. Bana karşı koyma, kaybedersin.
Pekala. Hadi söyle ne istiyorsun? Para mı?
Hı.
Söylesene ne kadar?
Ne kadar paran var? Sen, sen öylesiye bir şey istemenin ne demek olduğunu bilir misin? Bugünleri tam iki yıl bekledim, parayı asla değişmem.
Bak Nur anlamalısın. Ben ailemi seviyorum, seni değil.
Beni seviyorsun.
Üf yeter be, sıktın artık! Yeter dedim sana!
Döneceksin. Bana döneceksin.
Hı.